Bu süreçte, sancılı süreçte hükumet halka ve esnafa yeterince destek oldu mu?
Tabii ki. Tabii ki oldu. Yani bu durum şu an dünyada sadece bizim ülkede böyle yani. Öbür ülkeler görüyoruz da hepsinin hali perişan. Bizim Allah'a çok şükür yine.
Nasıl bir destek oldu
İşinizi
He?
mesela?
kaybettiniz mi? İşinizi kaybettiniz mi?
Hayır.
İşini kaybeden insanlar var.
Tabii ki var.
Esnaf var.
Hayır hayır.
Pazarda kapalı var.
Tabii ki devlet destek. Ben de işimi kaybettim. Ben de parça parça çalışıyoruz. Yani bu sonuçta bir felaket, bir veba yani. Bütün dünyada.
Nasıl bir destek oldu iktidar?
He?
Nasıl destek oldu işini kaybedenlere?
Ya da sizin işiniz azaldı. Nasıl bir destek oldu?
Siz de görüyorsunuz mesela bütün esnaflara destek veriyor.
Nasıl destek oldu? Size soruyorum.
Kredi desteği mesela çok geç.
Faizli kredi destek mi oluyor?
He?
Faizle verilen destek destek mi oluyor?
Faizle vermiyor canım.
Neyle veriyor?
Ya faizle veriyorsa da çok düşük faizle veriyor yani. Mesela kişi başı bankaya direkt şeyden müracaat ediyorsun. 10 bin lira, 3 bin lira ama çok az bir şeyle. Mesela 3 bin liraya 3350 lira geri ödemeli. O da 6 ay sonradan başlıyor mesela.
Yani sizce bu süreci iyi geçirdi hükumet.
Ya tabii ki mesela evdeki hanım, benim hanım mesela 1000 lira hiç şeysiz onun hesabına yatırdılar mesela. Yani bu bir destektir. Aslında hiç destek olmasa bile devlet, yani bu tür durumlarda herkes elini taşın altına koyması lazım. Muhtaç komşusuna faydalı olması lazım. Muhtaç insanına faydalı olması lazım.
Halka destek verildi mi derken ben önce şunları söylemek istiyorum. Sayın Başkan Erdoğan 3 ay faturalar gelmeyecek dedi. Ama şakır şakır faturalar geliyor. Elektrik, doğalgaz. Sadece ben Buski'ye uğradım. Allah razı olsun Buski'den. 3 tane ödenmemiş faturam var. Ben şu anda işsizim. Korona dolayısından dolayı. Onlara dedim yani taksitlendirme yapın. Beyefendi dediler hiç taksitlendirme yapmayalım. Bu virüs bitinceye kadar dediler kesinti yok. Su kesintisi yok dediler. Durumlar düzelince dediler, eline geçtikçe dediler 100-200 öde dediler. Efendime söyleyeyim.
Ama doğalgaz ve elektrik.
Doğalgaz, elektrik şakır şakır geliyor. <laughs> İstersen ödeme yani. Bir faturayı ödemeyip de ikinci fatura geldiği zaman hani mecbur ödüyorsun yani. Mecbur ödüyorsun yani.
Peki yani hükumet bu dönemde sınıfta kaldı mı, geçti mi?
Hükumet bu dönemde sınıfta kaldı mı geçti mi? Valla %50 yani daha düşük insanlar da var. Çok şükür emekliyiz. Az çok <laughs> 1500 lira bir maaşımız var.
Yetiyor mu?
Nereye yetecek? <laughs> Nereye yetecek? Efendim mesela faturalar, evin pazar masrafı, mutfak masrafı yetmiyor yani.
Mutfak.
Nereye yetecek? Ya çalışmadan geçinemedim zaten. 3 aydır çalışamıyorum.
Sizce bu dönemden sonra erken seçim olur mu?
Erken seçim olur mu? İyisi yok ki. Ha, bu da kötünün iyisi yani. İyisi yok yani. Bunların içinde iyisi yok yani. Herkes yani yanlış anlamasın. Herkes cebini doldurmaya bakıyor. Yani iyisi yok. Bu kötünün iyisi yani. Kötünün iyisi yani.
Evet.
Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah bu işler düzelir. Millet işine gücüne kavuşur. Yoksa yani piyasa çok durgun yani çok işsiz var yani. Çok işsiz var yani. Çok şükür benim kendi evim, kiram falan yok yani. Yani ben dahi geçinemiyorum yani. Kapalı çarşıda kahveciyim. Ya iş yok dediler, sen biraz daha gez dediler. Kapalı çarşı açık olmasına dair. Bakalım yani. Ne olacak?
Tamam. Hükumet esnafa ve halka yeterince destek oldu mu?
Kesinlikle olmadı. Çünkü bence kaldı.
Sınıfı geçti mi kaldı mı?
Çünkü şu an insanda alım gücü yok ki. Bayramı geçirdiler ama emekliler nasıl geçirdiler? Bir ay önceden verdiler bizlere paraları. Zaten o bir ay içine bitti. Bayramda ne yiyecek, ne içecek? Şimdi esas kriz hastalıklar bittikten sonra ekonomi canlandığı zaman belli olacak. Şu an bir şey yok. Her şey günlük güneşlik.
Hasar o zaman belli olacak.
Tabii canım şu an hiçbir şey yok. Şu an %5, %10'u belki.
Peki erken seçim olur mu sizce?
Evet. Zannetmiyorum.
Neden?
Çünkü yani şu an zaten şu an tek derdi geçim derdi. Seçim için kimsenin aklında olduğunu ben inanmıyorum. Olsa aslında iyi olur. En azından devlet de, hükumet de kendini yeniler, başkan da kendini yeniler. İnsanlar da geleceğine bakarak da karar verirler, oy verirler.
Neyine destek çıktı ki 10 TL 10 TL yardım istiyor, millete bir şey verdiği yok.
Yani sizce sınıfı geçti mi kaldı mı?
Yani o verilen yardımların da kime gittiği belli değil. Yani kendi yandaşlarına mı, normal herkes alabiliyor mu? Ben hanımımla iki defa yazdım, sigortam yok, işsizim. Bize hiçbir dönüş olmadı. 1000 TL veriyor, vatandaş sokağa çıkıyor, evin önüne çıkıyor, 3150 lira ceza yazıyor. Bir veriyor, üç alıyor yani.
Yani bu sancı dönemde sınıfı geçti mi?
Maalesef.
Peki sizce erken seçim olur mu? Erken seçim olur mu?
Erken seçim olursa bunlar zaten yani artık bittiklerinin farkındalar. Bilmiyorum.
Yani olabilir gibi geliyor bana.
Sizce olabilir mi?
Bilmiyorum.
Vallahi biz 2 aydan beri evde kalıyoruz. Bir lokanta olarak, işletmeci olarak konuşuyorum ben. 2 aydan beri evde kaldık. Hiçbir yere çıkmıyoruz. Şu an yetkililerimizden lokantanın açılması için
Tarih bekliyor. Tarih bekliyor.
tarih bekliyoruz. Bir an önce lokantanın açılmasını istiyoruz. Esnaflar da bu konuda bize baskı yapıyor yeterince açın diye. Ama paket servisi lokantalarda ne kadar verimli olur? Verimli olamayacağı için o yüzden lokantaların bir an önce açılmasını talep ediyoruz yetkililerden.
Bu dönemde yeterince destek oldu mu hükümet size?
Şu ana kadar biz herhangi bir destek almadık. Almadık. Gerek duymadık, almadık. Zaten biz Ramazan'da bir ay, Ramazan boyunca lokanta olarak genelde Türkiye genelinde %80'i %90'ı genelde Ramazan'da kapatıyor. Kapatma taraftarı oluyor. O yüzden dolayı çok fazla bizi etkilemediği için ama Ramazan'dan sonraki süreçlerde bizi çok kötü etkileyeceğine inanıyorum. O yüzden bir an önce lokantaların açılmasını talep ediyorum.
Peki yılların esnafısınız. Virüsten sonra bir erken seçim olur mu?
Vallahi ben erken seçim taraftarı değilim. Değilim. Ben beklemiyorum yani, ben beklemiyorum. Ben şey olarak normal şey olarak beklemiyorum vatandaş olarak.
Erken seçim taraftarı olmamanızdaki sebep ne?
Erken seçim taraftarı olmamamın sebebi yani şu an gayet her şey iyi gidiyor. Ben iyi gittiğine inanıyorum. İyi yönetildiğine inanıyorum. Yetkililerin gayet iyi yönettiğine inanıyorum yani. Ben erken seçim taraftarı değilim.
Yeterince destek oldu mu?
Valla ben bilmediğim için, bana olduğunu görmediğim için bilmiyorum ama söylenen yapıldı. Fakat bir başka tarafta yapılmadığını söylüyor.
Siz emeklisiniz.
Ben emekliyim, evet.
Bir mağduriyet yok.
Yok, çok şükür.
Ama bu süreçte işini ve aşını kaybeden insanlar oldu.
Oldu mutlaka. Mutlaka daha da göreceğiz onu esas. Bundan sonra göreceğiz.
Bundan sonra fatura daha da artacak.
Daha artacak. Esas ortaya o zaman çıkacak. Yapmış mı yapmamış mı o zaman göreceğiz.
Destek oldu ama genelde mesela kredisi yetmeyenler oldu. Kredisi yetmeyenler oldu. Kredisi mesela önceden kredi çekmiş. Benim duyduğum kadarıyla kredi çekemeyenler oldu. Mesela biz bir de bizim mesela bir senelik işçiyiz biz mesela. Bir senelik işçi olanlara sigortası 350 gün benim primim vardı mesela. Benim 350 gün primim olduğu halde ben desteklerden yararlanamadım hiç.
Kısa çalışma ödeneği alamadı.
Kısa çalışma ödeneği alamadım. 40, evet, mağdur oldum.
Mağdur oldun. Faturayı ödeyemedin.
42 gündür evdeyiz mesela. Fatura ödeyemedik. Gideceğiz şimdi nasıl olsa bugün başladık iş başı yapmaya.
Sizce bu dönemde hükümet o zaman sınıfta kaldı mı geçti mi?
Ya geçtiği de oldu, geçmediği de oldu. Şimdi esnaf daha iyi bilir onu. Esnafa sorsanız daha iyi bilir onu. Esnaf daha mağdur oldu yani bence yani.
Ama siz de mağdur oldunuz bu süreçte.
Evet, biz de mağdur olduk.
Sizce erken seçim olur mu?
Olmaz.
Neden?
İhtimal vermiyorum şu anda ben. İhtimal vermiyorum. Gerekse dünyadaki ekonomik durumlar olaraktan, Türkiye'deki ekonomik durumlar olaraktan erken seçimi öngörmüyorum yani.
Normal seyrinde seyrediyor. Normalde. Öyle diyebilirim. Fazla bir şey diyemem. Ben bu konuda ne diyebilirim ki? Siz de görüyorsunuz. Piyasanın durumunu görüyorsunuz. Evet.
Yoruma gerek yok.
Yo, yoruma gerek yok.
İnsanlar işini başını kaybetti.
Yani fena desem fena sayılmaz. Çok iyi desem çok iyi sayılmaz. Bunu bir vatandaş olarak bunu söyleyebilirim. Yani keşke her şey dört dörtlük olsa, iyi olsa. Yani gençlerimiz şu anda mesela bir işe ihtiyacı vardır. Ha ben bunu söyleyeyim.